Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History'nin dördüncü bölümünü çekiyoruz. He, e, ben videodan önce orduların bir kısmını falan böyle sınırlara böldüm. E, her türlü saldırı tehdidine karşı sınırlara ordularımı böldüm. Bu ordular buralarda kalsın çünkü arkadan saldırıyorlar ya. Onu önlemek için o ordular kalsın. E, isterseniz e, ben şöyle bir e, düşün, fikir aldım. E, şu Rusya'nın şu hizada şöyle alalım diyorum. İran'ı, Azerbaycan'ı, Ermenistan, Gürcistan, e, şu Azerbaycan'ın Kafkasya bölgesi ve Ukrayna. Belki Avusturya ve Slovakya'yı da alırız. O, o, oraları da alırız. Şöyle alırız diyorum. E, o zaman fetihlerimize Avusturya'dan başlayalım. Avusturya'nın tamamını almayacağım toprak görünümü açısından. Şu Ukrayna ordusunu e, Avusturya'ya çekelim. elli binlik bir ordumuz var. Bu yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz bin, sekiz bin dağıtalım. sekiz bin, sekiz bin. Ordularımız gitsin. Sakın Hollanda alıyor. Ama Hollanda çok güçlü değil ki şeyden. Çok güçlü yani. Avusturya'ya savaş ilan ettim. Ben de ne koparırsam kar <laughs> diye. Var ya, tam benim saldıracağım sırada gidiyor devletler. Sinir oluyorum. Oha! Niye bu kadar yığdın lan? Alırız ya. Ama fena asker yığılmış. Viyana'yı bize aldı. Şimdi Hollanda'ya savaş ilan etsem ne olur? Ee, ama orduları bayağı bir dağıtmam lazım. Heh. Ben Hollanda e, Hollanda anlaşmaya aldı çıktı. Ama şurada on dört bin hala Hollanda askeri. Ya puppet yaptı. Avusturya'ya. Buraya çağırma. Ne oluyor ya? Ben Hollanda ile savaşta mıyım şimdi?
Yo, değilim. Ne oluyor? Oyunda bug oldu. Ben Avusturya ile savaştayım. E, Hollanda'da kukla devlet olarak aldı. Tamamdır. Avusturya'ya barış attım. Her yere yetti. Talepleri gönderdim. Ben de çok değişik bir bug oldu. Ama kârdayız. Toprak hiç hoş durmuyor. Dost olduğumuz bir devlete verelim. Oo, Almanya bizi savaş ilan edecek. Eksi doksan sekiz. Hemen ilişkileri geliştire basıyorum. Ordumuz da var hazır. İlişki Almanya ile şu an savaşacak durumda bir askerim yok bölgede. Aa, enflasyon oldu. Araştırmaya bakmamışım. Asimilasyonlar mı kalmış? Ha, buralar kaldı. O benim toprağım benim. Ben toprak asimile edeyim bölgeleri. Tamamdır. Ee, Almanya'nın savaş ilan etme e, korkusu var. Birazcık ona tedirgin oldum. Hadi şu toprağı İtalya'ya vereceğim. Ticaret talebi. Ki eyaletler. Kaybet. Niye almasın? Toprak görünümü açısından verdim. Yoksa sevdiğimden değil. Aa, uzağa atma. Hemen Slovakya'yı da alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bence bu asker sayısı yetersiz. Ama şimdi yeterli oldu. altı tane sınırımız var. beş bin beş bin koyalım. altı kere beş otuz. Savaş ilanı, pardon. Ve saldırıyoruz. Burada öyle asker göründüğüne bakmayın siz. Ee, başkent olduğu için asker basar. Beklediğimden kolay çıktı savaş. Hemen asimilasyonu.
Hemen Ukrayna'yı da büyük bir bölümünü alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ukrayna'ya en az yüz bin kişilik bir ordu yollayacağım. Şu an Gürcistan ve Ermenistan'la, Ermenistan'la çok iyi olmasa da savaş açmaz. Ee, ordularımızı toplayalım. Şu orduyu yolladım o cepheye. Askerlerimiz buluşsun. Tamamdır. kırk bin oldu. Bir altmış bin de e, burada basalım. E, videodan önce de e, başkent İstanbul yaptım. İyi duruyor. Hatta Ukrayna'dan önce bence Kafkasya'yı alalım diyecektim. Zaten Rusya gibi oldu. Bakın şu Fethiye denilen toprakta çok güzel asker çıkar. Nedense Türkiye'nin en büyük şehirlerinden biri olarak gözüküyor. Antalya'yı üçe bölmüşler. Niyeyse. Hemen şu topraklardan da askerlerimizi çıkaralım. Askerleri birlikte aynı toprağa toplayalım. Bitmek üzere topladık. Şunları da toplayalım. seksen binden fazla askerimiz oldu. Yatırımları azaltalım. Şuradan. Sınırlarımıza askerleri koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir bin, on bir bin dağıtalım. Fazlasıyla gidecektir.
Askerler yanlış bastım. Kırım'a ayrı bir ordu göndermeyi düşünüyorum. yirmi binlik orduyu Karadeniz'e çıkartalım. Rahat. Araştırma puanlarımız olmuş. Ukrayna'yı alalım ve bölümü bitirelim. Kırım'a ayrı bir orduyla alacağım. Çünkü sıkıntı yapıyor Kırım. Belki biliyorsunuzdur, Kırım'ı Rusya işgal etti. Ama herhalde oyun bu işgali tanımamış. Ki Kırım'ı Ukrayna toprağı saymış. Ama şu an modern dünyada Kırım'da Rus bayrak bayrağı dalgalanıyor. Bakın ben e, ağ saldırganlığı azalttım ama dünyadaki bütün ülkeler birbirine girdi. Yani siz anlayın, herkes birbirine ne kadar savaş ilan ediyor, ben ellemeseydim. Ukrayna'nın tamamını almayacağım. Bir kısmını alıp bırakacağım. Aynı Avusturya'da yaptığım gibi ve asker lazım. Ya arkadaşlar şu altmış altı binlik ordu arkada kaldı ya. Ordu zaten yüz binlik. Ordular arkada kaldı. O yüzden sorun yaşadık. E, geri itilebiliriz biraz. Ordular geliyor ya. Şuradan saldıralım bari. En azından biraz asker çıkarayım şurada. Tutabilecek kadar. Ukrayna Savaşı'na bu kadar zorlayacağını sanmazdım. Toprakları teker teker alıyoruz. Buradan sonra da geri bence alamaz.
Ee, Ukrayna'yı almamıza çok az kaldı. Ukrayna'yı aldıktan sonra da bölümü bitireceğim. Ee, geçen video yarım saatti bir tane e, kişi yorum yazmış. E, video çok uzun diye. Ben de biraz kısa tutacağım bu videoyu. Heh, aldık. Şuradan alacağım toprakları seçeyim. Kırım'ı da alacağım tabii ki. Oldu. İyi bence. Hadi şurayı da aldım. Hatta şu iki toprağı almasam mı? Şunu alayım. Onu almayayım. Şuradan şöyle birleştireceğiz. Şuradan bir de İran. Finallerimiz. Ve bitti. Anlaşmayı atıyorum. Büyük ihtimalle kabul eder. Arkadaşlar bölümümüz de bu kadardı. Görüşürüz.